Videoda ne oğlum? Dünya kafamda bir milyon haralyon hin araba milyon. Oğlum! Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Oğlum! Oğlum! Evet. Bu zamanlar hiç video çekmedim. Sizi kafayı. Ben video çekmeyince ne yaptınız siz? Size bir soru. Ben hiç video çekmeyince siz ne yaptınız? Tatile mi gittiniz? Ne yaptınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir aydır, dört aydır, on aydır hiç video çekmem. On aydır. Efendim? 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 Şey kur. Efendim? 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 Odamda. Video çekiyorum. Ben geliyorum anne. Efendim? Efendim?
Sen beni niye duymazdan geliyorsun?
Duyuyorum.
Niye tepki vermiyorsun, duyuyorsun? Biliyor musun?
Bağırıyorum, bağırıyorum.
Bağırıyorum, bağırıyorum. Buraya geleceksin. Bağırmak olmuyor. Dışarı fırçaladın mı?
Fırçaladım.
Üstünü giydin mi? Üstünü giydin mi? Uykuya geliyor sen. Ben şu uykuya odaya gireceğim. Üstüne giy.
Ya bir saat sonra çıkacağız.
Evet arkadaşlar, ben üstüme gireceğim. Bizim adamlar gol attı. O zamana kadar ben size video açacağım. Mesela bir şarkı da açabilirim. Bence bir şarkı açalım. Yarın da video izleriz. Akşam. Hangisini açayım? Yarın. Ben de akşam izleyeceğiz o videoyu da ya. Aa, söylenmedi hiç açayım.
Arkadaşlar ben hala kayıtta mıyım? Kayıtta. Doğru. Söylenmedi hiç. Açtım da sanırsam. Bunu on kere falan dinledim. Evet.
Çocukken annem hep burama vururdu.
Vücudumuzun bir parçası.
Genelde buraya makyaj yaparız.
Evet.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller Güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet.
Arkadaşlar videonun sonunda çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Bu videomuzun az kaldı.